Her şey planlı gibiydi. Pandemiler, ekonomik çıkarlar. Niye, neden, niçin varlar? iki bin yirmi Covid on dokuz pandemisinde aşı şirketleri trilyonlarca dolar değer kazandı. iki bin on dokuz Domuz Gribi H bir N bir salgınında W H O'nun pandemi tanımı değiştirdiği ve aşırı alarm verdiği iddia edilmiştir. on dördüncü yüzyılda Kara Veba, bazı tarihçilerde Avrupa soyluların toprak düzenini yeniden inşa etme fırsatı olarak görülür. Kaynak Naomi Klein, The Shock Doctrine, W H O raporları, Wolfgang Wodarg'ın açıklamaları. İspanyol griplerini de unutmayın. Yapay doğal afetler iddiaları, deprem, yangın, tsunami, HAARP teknolojisi, A B D, atmosferik koşulları değiştirme potansiyeli olan bir elektromanyetik frekans tesisi olarak bilinmektedir. iki bin yirmi üç Türkiye depremi sonrası gökyüzünde ışıklar ve A B D gemisinin Akdeniz'deki varlığı tartışılmaktadır. Yangın sonrası imar planları, Türkiye ve Yunanistan'da yanan ormanların imara açılması sabotaj şüphelerini artırmaktadır. Resmi kaynaklar, alternatif bakın, Rusya Today, All, El Cezire analizleri. Yani bunlar şahıs olabilir, şirketler olabilir. Kim neden onu siz düşünün. Belli bir ima yok. Tarihte planlı krizler ve savaşlar. bin dokuz yüz otuz üç Reichstag yangını, Nazi Almanyası'nın totaliter yasaları geçirmek için fırsat yarattığı olay. Acaba bugünkü yanlarda da böyle bir şey olabilir mi? Bugünkü yangınlarda. Konuşamadık. dokuz on bir saldırıları, yani on bir Eylül saldırıları, resmi açıklamalar dışında olayın iç planlama olduğu iddiaları, Loose Change belgeseli, Irak Savaşı kitle imha silahları bahanesiyle başlatıldı ancak gerçek delil bulunamadı. Kaynak C I A belgeleri, WikiLeaks, Edward Snowden ifşalar. Gelelim dini metinlerin siyasi amaçlı kullanımı. <clears throat> Mehdi, Deccal kavramları siyasal liderlerin meşruiyet yaratma ya da korku politikası için kullandığı figürlere dönüştürülebilir. Kudüs ve Mesih inancı evangelik politikalarla Orta Doğu politikası yönlendirilmektedir. Osmanlı döneminde kıyamet alametleri sıkça yorumlanarak halk kontrolü sağlanmıştır. Kaynak Karen Armstrong, İlber Ortaylı, Siyasal İslam Literatürü. Acaba bugün bu Mehdi, Deccal, işte bir takım hayaller, insanları etkilenen şeyler gerçekten bir oyun olabilir mi? Toplumların psikolojik medya yoluyla manipülasyonu. Noam Chomsky on manipülasyon tekniğinde dikkat dağıtma, korku salma, suçluluk yükleme gibi konuları işlemiştir. Yani toplumlar acaba manipüle mi ediliyor? Tüketim kültürü, reklamlarla gerçek ihtiyaçlar yerine yapay ihtiyaçlar mı yaratılıyor? Bazı ünlü platformlar dikkat ekonomisini sömürerek gerçeklerden uzaklaştırıyor mu? Kaynak Noam Chomsky, Zygmunt Bauman, Guy Debord, Gösteri Topluluğu.